Diyelim ki alan belirlendi, protokol imzalandı. Peki o alanda kimin yeni bir ev alacağına, kimin hak sahibi sayılacağına kim karar veriyor? Bu belki de sürecin en hassas noktası. Çünkü burada kimin ne alacağı, kimin kiracı, kimin mülk sahibi olduğu gibi detaylar önem kazanıyor. Bu sorunun cevabı projenin hangi yasal temele dayandığına göre değişiyor. İki farklı senaryo var. Birinci senaryo, eğer proje belediyelerle imzalanan normal protokoller çerçevesinde yürüyen bir kentsel dönüşüm projesi ise, yani belediyenin başvurusuyla başlayan standart bir yenileme işi ise, o zaman hak sahipliği tespitini belediyeler yapıyor. Evet, sizin ilk muhatabınız belediye oluyor. Belediye ekipleri tapu kayıtlarını inceliyor, sahada tespit yapıyor, kimin kaç metrekare yeri var, kimin sadece binası var, kimin arsası var, hepsini belirliyor. Ancak bunu yaparken yalnız değiller, TOKİ koordinasyonunda bu işi yürütüyorlar. Yani TOKİ hak sahipliğini şu standartlara göre belirleyeceksin diye bir çerçeve çiziyor, belediye de bu çerçeve içinde tespitlerini yapıyor. İkinci senaryoysa eğer proje az önce bahsettiğimiz 6306 sayılı kanun kapsamındaki afet riskli alanlarda yapılıyorsa, yani işin içinde doğrudan can güvenliği ve afet riski varsa, o zaman yetkili merci değişiyor. Bu tür projelerde hak sahiplerinin tespitini doğrudan Kentsel Dönüşüm Başkanlığı yapıyor. Yani bu durumda muhatabınız belediyeden ziyade başkanlık oluyor. Bu ayrım çok önemli çünkü hak sahipliği sürecinde bir itirazınız, bir sorununuz olduğunda hangi projedeyseniz ona göre doğru kuruma başvurmanız gerekiyor.